Sıfırdan bir kültür kurmak çok zor ama üç, beş, on beş, yirmi senedir birlikte olan bir kültürle yoğrulmuş insanlarla beraber çalışmak paha biçilemez. Ve eğer amaç hızlı bir şeyse, e, kültür oluşturmaksa, bu arada kelimeler bile aynı yani. E, işte ne bileyim, maya diyelim mesela. Yoğurt yapmak istiyorsan iyi mayadan hızlı ve güzel bir yoğurt oluyor yani. O mayayı scale ediyorsun. Ama o mayayı dışarıdan alıyorsun yani. Kendin sıfırdan maya yapman o kadar kolay değil. Yaparsın tabii uğraşırsan ama deneye yanıla yapıyorsun yani. Coyotiv o maya gibi geliyor şirkete ve bir anda içerideki kültürü, iş ahlakını, iş işe bakışı, kültürü, ürünü, çıktıları, vizyonu, insanları değiştirip bir süre sonra işte beraber çalıştığımız insanların yerine artık o şirkette kalıcı olacak insanları alıp kendimizi yavaş yavaş değiştirip belki bir senenin sonunda, belki iki senenin sonunda o şirketten ayrılmaya çalışıyoruz. Kabaca yaptığımız C T O and Team as a Service modeli bu ama bence en önemlisi kültür. Çok güçlü bir takım kültürü olmazsa başarılı olman çok zor. O yüzden yapabileceğiniz en iyi şey mayası sağlam bir ekiple çalışmak.